Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere MSI Afterburner programından bahsedeceğim. Bu programla alakalı yine sizlerin birkaç sorusu oldu. Oyunlarda FPS, sıcaklık değerlerini anlık olarak nasıl görebiliyoruz? O sol ekrandaki gördüğün değerleri hangi programla yapıyorsun gibi sorular geldi. Ben de sizlere bundan bahsetmek istedim. Bu değerleri nasıl yansıtırız ve hangi programla yaparız? Bu videoda size bu konudan bahsedeceğim. Bu değerleri MSI'ın Afterburner isimli bir uygulaması ile sağlıyoruz. Bu uygulama üzerinden bilgisayarın o anki değerlerini istediklerinizi seçip oyun oynarken sol üst, sağ üst veya istediğiniz konumda bu değerleri gösterebiliyorsunuz. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle sizlerle beraber programın kurulumundan, indirilmesinden bahsedeyim. Daha sonra programı nasıl kullanırız, bundan bahsedeceğim. Google'a girdiğinizde MSI Afterburner diye bir arama yapabilirsiniz. Aramayı yaptığınız anda ilk sırada gelen linke tıklayın arkadaşlar. Tıkladığınızda MSI'nin sitesi gelecek size. Burada Afterburner ile alakalı açıklamalar, görüntüler bulunacak. Burada aşağı indiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlamaları yapabiliyorsunuz. En aşağıya indiğiniz zaman burada MSI Afterburner indirme linki var arkadaşlar. Download butonuna tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman size programı indiriyor. İndirdikten sonra normal bir kurulum yapıyorsunuz. Ben kurmuştum. Direkt uygulamaya gireceğim. Uygulamayı açtığınızda muhtemelen ilk başta bu tarz bir temada pencere açılacak size. Buradan ben pencereyi değiştiriyorum. Yani bu bana çok alışılagelmiş gibi gelmedi. Hemen ayarlar butonuna tıklamanız gerekiyor. Burada bir çarkımız var. Çarka tıkladım. En son menüye gidiyorsunuz. Kullanıcı arayüzü. Kullanıcı arayüzünden ben bu Derek Wood'u seçiyorum arkadaşlar. Bu menüyü çok kullanmadığım için ama bana bu avantajlı geliyor. Burayı seçtiğimde, tamama bastığımda tasarımı değiştiriyor arayüz kullanımını. Daha sonra size şu yandaki pencere çıkmayabilir. Bunun çıkması için burada settings kısmına tekrar tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar geleceğiniz yer izleme kısmı. İzleme kısmında buradaki tüm tikler açıktır. Bu tiklerin hepsini kapatın önce bir şekilde. Tıkladığınız zaman kapanır veya açılır. Bunların hepsini kapatın. Kapattıktan sonra uygula butonuna tıklayın. Bütün hepsi silinmiş olacak. Sonra istediğiniz özellikleri açın. Ben hangilerini istiyordum? Grafik sıcaklığı, grafiğin o anki kullanımı, işlemci hızını açtım. CPU sıcaklığını açtım. CPU kullanımını açtım. CPU clock hızını açtım. RAM kullanımını, FPS'i, frame time'ı gibi ayarlamaları açtım. Şimdi bunları açtıktan sonra ekstra bir ayarlama daha yapmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, bu grafik kullanımını açtım. Üzerine tıklayıp aşağı indiğimde OSD'de göster bilgi ekranı diye bir tik var. Buraya tıklamazsanız arkadaşlar oyun içerisinde bu değerleri göremezsiniz. Sadece şu yan kısımda görebilirsiniz. Ben OSD'de bilgi göster diyorum. Yan tarafta text, graph Text graph seçenekleri var. Burada text seçerseniz size sadece 50 derece ise 50 derece gösterir ama grafı seçerseniz anlık olarak değişimleri gösterir. Son örnek veriyorum. 1 dakikalık değerleri de gösterir size. Text graph'ta da ikisini birlikte gösterir. Bu sizin tercihinize bağlı. Ben sadece text'i seçtim. FPS'te aslında geçmiş kullanımı seçmiştim ama daha sonra hepsini sadece text olarak seçtim. İsterseniz burada sistem tepsisinde gösterebiliyorsunuz. Sağ altta seçeceğiniz renkte bu değeri gösteriyor. Mesela ben uygula dediğimde kırmızı renkte bana grafik kartının sıcaklığını gösteriyor. Şu anda pardon kullanımını gösteriyor. Bu da yüzdelik dilimde. Yani şu anda grafik kartını %18, 42 gibi değerler aralarında kullanıyor. Tabii ki ben şu anda OBS programında kayıt yapıyorum. Bu yüzden sürekli artıp azalıyor. Yan tarafta da ben daha öncesinde CPU sıcaklığını açmıştım. Bunu da yeşil renkte görebiliyorum. Şu anda 44 derecede. Üzerine geldiğinizde de hangi değerin orada gözüktüğünü size gösteriyor. Ben sistem tepsisinin grafik kullanımında kapattım. Uygula dedim. Bu ayarlamaların hepsini yaptıktan sonra tamama tıklıyorsunuz. Buradaki menüde Detach kısmına tıklarsanız size bu pencereyi ayrı olarak ve her zaman üstte olarak açıyor. Yani her zaman üstte nedir? Herhangi bir oyun, program, uygulama açtığınız zaman bu sürekli üstte kalıyor. Ben başlarda render yaparken bilgisayarın o anki değerlerini görmek için bunu böyle bırakıyordum. İzliyordum CPU kullanımını veya sıcaklığını. Geçmişe dayalı olarak görebiliyorsunuz. Ama şu anda ihtiyacım yok. Kapatınca otomatik bir şekilde geri buraya yerleşiyor. Şimdi buradaki ayarlamaları yaptık. Tamam. Ama bunun dışında bir de sağ altta böyle bir monitörlü bir değer gösteren rivatuner Statistics Server diye bir uygulamamız var. Bu da yüklediğinizde otomatik gelip açılıyor. Bunu açıyorum. Tek tıkla açıldı. Burada da ufak tefek ayarlamalar yapmanız gerekiyor. Öncelikle On Screen Display Support kısmı açık olması gerekiyor arkadaşlar. On Screen Display Shadow açık. Fill'i açarsanız arka planda böyle bir şeffaflık yapıyor. Ben bunu gerek duymadım. Altta da yaptığınız ayarlamaları anlık olarak görebiliyorsunuz. Yani oyunda bu şekilde gözükecek size. Bunu şu anda sol üstte sabitlemişiz. İsterseniz sağ alta sabitleyebiliyorsunuz. Değerleri sağ altta gösterecek. Sol alt, sağ üst veya sol üst gibi seçebiliyorsunuz. Sol üstte Windows'la beraber açılsın mı? Evet diyebilirsiniz. Gösterme seçeneği de yine açık kalıyor. Bu şekilde ayarlamaları yapıyorsunuz burada. Rengi isterseniz buradan değiştirebiliyorsunuz. Ben turuncu seçiliydi. Bıraktım. Herhangi bir şekilde dokunmadım. Değiştirebilirsiniz. Buradan boyutunu arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ben biraz böyle büyük yapayım. Sonra şuradan da kaydırabiliyorsunuz. Sağa sola kaydırabiliyorsunuz. Ben sola sağ yapıştırmasını istedim. Bir yazıp bırakıyorum. Şöyle yaptım. Enter'a bastığım anda sola sabitledi. Ayarlamalar bu kadar. Şimdi oyuna girelim. Oyun içerisinde de bu ayarlamalar nasıl gözüktüğüne bakalım. Daha sonra videoyu bitirebiliriz.
Gördüğünüz gibi oyun açıldığında otomatik bir şekilde algılayıp oyunun açıldığını, biraz önce açtığımız ayarları, değerleri görebiliyorsunuz. Yani grafik kartım şu anda 55 dereceymiş. %78 kullanımda ve bellek kullanımını gösteriyor. CPU'muz 50 derece, %12 kullanım, RAM 7 GB, aşağı yukarı 8 GB kullanıyor. FPS değerimiz de şu anda 450 civarlarında. Tabii ki oyuna girince bu biraz daha düşecek ana menüde olduğumuz için. Ama gördüğünüz gibi istediğiniz değerleri oradan seçtiğinizde otomatik bir şekilde bunu oyunda yansıtıyor. Şu an içinde oyunu kapatıp açmanıza gerek yok. Tekrar o uygulamaya girip oradan herhangi bir özelliği kapatıp veya açtığınızda anlık olarak buraya yansıyor. Burada değerleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu videoda da sizlerle oyun içerisinde bilgisayarınızın özelliklerini, o anki kullanım değerlerini nasıl yansıtabileceğinizi gösterdim. Yine bu konuyla alakalı veya başka konuyla alakalı sorularınız varsa yorum kısmına yazmaktan çekinmeyin. Tekrar size böyle videolar yapmayı düşünüyorum. Videoların devamlılığı için lütfen abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.